Sebeplerle çocuk doğurmayı erteleyenler için tıp dünyasından önemli bir haber geldi. Basit bir kan tahlili menopoz yaşını ortaya çıkarıyor.
Kadınlar artık ne zaman menopoza gireceklerini öğrenebilecek. Üstelik basit bir kan tahliliyle.
Örnek vermek gerekirse otuz bir yaşında bir hasta dört beş sene daha korunmak istiyorum, hamilelik istemiyorum derse bir anne adayı, bunda bu testin ölçülmesi yoluyla değerin mesela bir buçuk veya daha altına çıkması halinde dört beş sene içerisinde menopoz olabilir. En azından yumurta kalitesi kullanılamayacak kadar düşecek diye bilgi vererek korunmak yerine hamilelik programını öne alması, planını öne alması gibi bir sonuç doğabilir.
Test sonucunda doğurganlık oranını belirleyen A M H değeri ortaya çıkıyor. Bu hormon değerinin bir buçuk veya altında çıkması menopozun yakın olduğunu gösteriyor. Çocuk sahibi olmayı bir süre ertelemek isteyen kadınlar menopoz testle hayatlarını yönlendirebiliyor. Peki test sonuçları ne kadar güvenilir?
Tabii ki A M H değerinin değişken olduğu alt gruplar vardır. Ama bildiğimiz kadarıyla A M H değişmiyor. Stabil bir bilgi verebiliyor bize. O yaşa uygun A M H'nın ne olduğunu biliyoruz. Çok düşük olan A M H'nın ne olduğunu biliyoruz. Bu teste güvenilir bir test diye bakabiliriz gerçekten.
Kadınlar kan testiyle menopoz yaşının belirlenmesine sıcak bakıyor.
Özellikle yani çalışan kesim içerisinde kadınların giderek artıyor oranları. Önceden planlarınıza yön vermesi adına yararlı bir şey.
Menopoz dönemi kadınlar çok sıkıntılı, ateşli dönemler geçiriyor ya, onlar için yararlı olabilir.
Kısa bir aradan sonra bültenin son bölümüne geçeceğiz.
Günde bir porsiyon güllaç parasına tüm borçlar ödenir mi? Demeyin, bizce mümkün. Finansbank'tan Ramazan'a özel.